Eklerken bunu dinlemiştim bu kısmını. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama. Neyse adam söylesin. <laughs> Biz sabote etmeyin müziği.
Ananı sikeyim. Bekliyorum.
Bekliyorum.
Telefonun başımda.
Çalmayacak
biliyorum.
Hala beni seviyorsun.
Bunu sen de biliyorsun. Niye beni
anlamıyorsun?
Ben seni bir anlık değil, Bir ömür boyu ararım gururum.
<laughs> Bülbül Öte yazmış. Sarhoş mu?
Umrumda değil.
Ne güzel söylemiş ya harbiden.
Ne diyorsun lan sen?
Lan oğlum. Siz manyak mısınız? Sen nerede?
Merhabalar. <laughs> Merhabalar.
5000 lira.
Ama kaç dedi Ahmet sen?
7453 dedi.
Abi ben nereden yürüdüm biliyor musun Jirox?
Sen noodle'ı burnundan mı yedin az önce?
Filmlerde yapıyorlardı ya.
Filmlerde nerede yapıyorlar?
Hangi filmde yapıyorlar?
Arkadaşlar.
Soluk borum nasıl tıkandı? Oynat bakalım. Hay.
Vefat etti aranızda. Öldü. Siktiler. Yediler birinizi. Yediler.
Müslüman mısın abi? Değil. İlk mesajım bu olduğu için söylüyorum. Biz Katakulli diye bir dine mensupuz. Orada da böyle direkt gelip böyle ilk
Pastafaryanizmi duydunuz mu? Spagetti canavarını.
İlgili soru soranları sikiyoruz. <laughs> Ben de Katila.
Sikişmiş.
Hayır. Kendi kafamda şeylere gülüyorum aslında bakarsanız.
Evet. Babasına bak çocuğunu al mı denir?
Böyle bir şey nasıl mümkün?
Amına koyacağım ya.
Neymişsin be amına koyayım ya.
6 artı 3.
Ya adamın Olağanüstü
Yani şaka gibi söyledi.
Kanka gaza geldi işte adam.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 8 tane Toy Box açıyoruz.
<laughs> Ah lan. Toy Box. Of çok severdim o oyuncakları. Ah ya.
<laughs> Videoyu lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar, kankalar, brolar, bir şeyler. Görüşmek üzere.
Tamam.
Orası 42, burası 43 kanka. Gel.
Varım abi.
Onlar 44'e 30.
Ama lan.
Ah lan. Ne?
Kurumuş şey bulabilir misiniz? Yakmak için. Ha.
Bir dakika,
ateş yapmamız lazım.
Babam normalde Pqueen izlerim.
ateşini
Şeydir, çok tatlıdır falan. Ve babam odaya girince.
Allah bana. Mugi köyün güvenini kazandı.
Adamın pisi gözüküyor.
Nerede gözüküyor lan? Perde var lan orada. Bu <laughs> arkasında o giz yatağın altına saklamış.
Hayır abi bak perdenin tam üstünde.
Ya tamam <laughs> bakmasak da olur gibi ha.
Başı o.
Ben mi?
Senin anneni önce date'e çıkaracağım. Senin o anneni Oğlum kim vurdu lan bana?
Eray iyi misin lan?
Yapma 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 yap.
Derin nefes al. Derin nefes.
Ya bu GTA'da ne bunun adı? Buna ne deniyor? Biz de yapalım bunu. Çok eğlenceli ya. Ben birkaç yayıncıda daha izledim. Bayağı iyi. Playlist he, playlist mi deniyor buna? Çok sarmaz mı? Pilav list. Çok sarmaz mı? Düşünsene ben şurada Midori'yi itiyorum aşağı. Ağlıyor falan. <laughs> PC'inde yer yok puha. Açarız. Şeyleri sileriz. Ya da bir dakika, PlayStation'dan oynayabilir ama onun da ayar şey controller çok zor controller. Ekip kaç kişi oynanıyor bu? 5-6 kişi buluruz. Oynarız. Bizim ekibimiz var.
Ayberk senin anneni önce date'e çıkaracağım, tamam mı? İlk direkt çıkmayacağım senin ananı. Ben deliyim oğlum, ben jokerim amına.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Ya bu ne?
Orospu çocuğu.
Haritanın şu
Ulan amını siktimin buraya gelip bir oyun oynayacağını siktir git YouTube kanalına video at da para kazan. Biri orospu çocuğu. Gelip bana niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? O jungle'a git evine ekmek.
Baran nasıl birinci? Etsenize Baran'ı, insan şu an o. Bu kim? Bu Dursun kim bu? Mert Dur.
Yapma kafem yap.
Sen hayatımda gördüğüm
Bu espri ya bu. Espri Hayatımda
En büyük bir şey diyecektim. <laughs> Family friendly.
Bitirmesi lazım. Tamam. Gazı kes şimdi. Ama
Yapma.
Bence ya.
Efendim Berses de üçüncü ayımızı kutlamış. Rak, pu. Sen bize balgam mı attın az önce?
Yumuşak G H H A A K K P.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Berseste değil mi? Berkeste? Çeste? İtalyan? Özür dilerim. Yanlış okuduysam. Presente. Presente. <laughs> 100.000 defa dedim. Yazıldığı gibi okunuyor. E tamam, Berceste. Ha, Berceste. Aa, ne bileyim unutmuşum ya Osmanlıca. He, bak artık unutmam ama. Artık unutmam. Berceste tamam. Özür dilerim. Kusura bakma.
20 dakika diyordum.
Kapatır mısın lütfen?
Tamam halledeceğim.
A few moments later. A few moments later.
Onlar taktiksel. Bak şimdi ben de sana bir tane yapayım. Taktik şu arkadaşlar. Bak.
Ne yapacağım?
Bak böyle duruyorsun ya. Normalde gözükmez. Bak bunu arkaya alıyorsun. Şu götünü kaldırıyorsun. Şu arkaya.
Bence ben seni restart edeyim he.
Abla drop.
Hamurun ortasına delik aç.
Ya yuh ya, buna da böyle edit yapma ya.
Evet, ciddiyim.
Bunun ortası.
Kaan ya.
Burayı maalesef yayınlayamıyoruz arkadaşlar.
Senden isteyeceğim şey şu. Buraya yanında bir cadı getirmeni isteyeceğim. Yapabilir misin acaba?
Yaparım efendim.
Bize layık bir cadı.
O senin için kolay olmalı.
Aa, Bellatrix Lestrange.
Görüyorum. Babanın çapkınlığını almışsın.
Diye buraya böyle çekeceğim.
Anam.
Oğlum manyak mısınız? Korku oyunu da değil bu. Niye attın bunu?
Lola.
İğrençsin.
Yapmayın be.
Timur paket olacak mutfakta. Getirsen abisi.
Bir şey diyeceğim.
Çok
Sesli alert. Sesli alertleri biz de mi getirsek acaba? Acaba.
Bir oyun oynadıkça alışacağız. Tab oynadı, tabur vur.
Emanuel'cim bir şey sorabilir miyim?
Böyle.
Tabii ki.
Mesela tabur 3, tabur 4'e vurabiliyor mu bu oyunda?
Sadakat de çok kötü olur ya.
Tabii vurabilirsin.
Ama sadakate çok kötü olur. Neden? Bu kanal 3 yıldır var. 3 kaç senedir sadakat varsa kimse hiç harcayamadı, anladın mı? Rollenir ya.
Alalım şöyle.
Nasıl ya?
Etkileşim var mı oyuncular arasında? Onu sormak istedim.
Neyse olur olur.
Tabur 3, tabur 4'e vur.
Aa!
Biz direkt botaniğe gidelim.
Tabur 3, tabur 4'e vur.
Aa!
Ne oldu?
Kedi almayın. Ya, kedi almayın. Kedi uyuyor. Yazık, uyandırmayalım. Siz toz hoş geldin.
Canım akıldan aşağı olmaya başladı.
Evet.
Duymuyorum. Efendim ne önümden geçti?
94 kullanıyor.
Ne? Adam mı geçti önümden? Yalan söylüyorsunuz.
Yalan söylüyorlardır ya o kadar.
O kadar mal olamazsın.
Heh, geldi yine.
Öyle deyip adam olmuş olacaktım.
Ne yapabilirim ki yani? Ne yapayım ki? Sen bir geri... Ay sen aptalın önde gidenisin.
Ah lan.
Sen bir beyinsizsin.
<laughs> Mood. Ya şu adam şu oyundan ban yedi. İşte ben de Valo'dan ban yedim yani. İyi oyuncuların da başına geliyor böyle şeyler, anladınız mı? Şey, PUBG'den dedim değil mi? Doğru dedim ya. İşte hayat.
Kırılmadı.
Spike yerleştirildi.
Oha.
Hı?
Uğruna sararıp soldum çingenem.
Çingenem, çingenem.
Çingenem.
Kara gözlü çingenem. Burnuyla flüt mü çalıyor?
Salak kötü göstermedin aptal, çok kaldırdın yukarı.
Ne güzel kıvırtıyor lan.
Alkışlar.
Al bakayım çingenem.
Güzelmiş. <laughs> Bu ne? Böyle editlerden devam edip sonra vloglar bilmem neler onlara geçmeyi düşünmekteyim.